Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Kurban Bayramı vlog çekiyoruz. Görüyorsunuz kurbanlıklarımı, şey bayramlıklarımı giydim. Evet arkadaşlar, çok mutluyuz. Bayramınız mübarek olsun. Başlayalım arkadaşlar. Tamam böyle. Arkadaşlar hava çok sıcak ya. Oh. Çok sıcak vallahi billahi dillahi çok sıcaktır bu hava. Terliyoruz ya. İzmir niye bu kadar sıcak arkadaş? Geliyor gelmekte olan. Arkadaşlar bizim koyun kurban bayramı olduğunu öğrenmiş ya. Dışarıda.
Mokidi, mokidi, mokidi.